Merhaba sevgili gençler, değerli meslektaşlarım. Bugün Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer tarafından öğretmen atama takvimi açıklandı. 20 bin öğretmen atama takvimi bugün itibariyle açıklandı. Şimdi ben de sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. İnşallah sizleri kısa sürede aramızda görmek nasip olur. Şimdiden hayırlısı olsun diyorum. Hemen sizlerle bilgileri paylaşıyorum. Evet, bugün yapılan Temmuz, bugün 29 Haziran 2022. Takvim Temmuz itibariyle işlemeye başlıyor. Hemen inceleyelim sevgili öğrenciler, sevgili meslektaşlarım. Evet, ön başvuru ve sözlü sınav merkezde tercihinin alınması 18-26 Temmuz yani 07-2022 tarihinde. İkinci aşama adayların sözlü sınava alınacakları sınav merkezlerinin ilanı 29.07.2022. Hemen tercihlerin başvurunun bitiminden 2 gün sonra sözlü mülakat tarihi var. Evet, sözlü sınavların yapılması da 29'unda bitiyordu. 7. ayın 29'unda. Hemen Ağustos'un 1'i ve 13'ü arasında da sözlü sınav yapılacak. Tarihleri de bu. 01-13 Ağustos 2022 tarihleri arasında. Sözlü sınav sonuçlarının ilanı 16 Ağustos 2022 tarihinde. Sözlü sınav sonuçlarına ilişkin itirazların alınması 17-18 Ağustos 2022. Evet, süreç oldukça hızlı. Diğer sürecimiz sözlü sınav sonuçlarına ilişkin itirazların sonuçlandırılması 22 Ağustos. İnşallah bunlara gerek kalmaz. Herkes hakkıyla hak ettiği şekilde yerleşir. Bu sözlü sınavlar sonucunda atama tercihlerinin alınması, yani atama başvurularının yapılması da 27-31 Ağustos 2022. Evet, atama sonuçlarının açıklanması da 1 Eylül 2022. Yani süreç gerçekten hızlı. Ağustos'un 27 ve 31'inde tercihler alınıyor. Kısa bir süre, 4 gün gibi bir süre ve hemen 1 Eylül'de de atama sonuçları açıklanıyor sevgili adaylar, değerli meslektaşlarım.
Evet, burada kısa bir not var, onu da okuyalım. Milli sporcuların beden eğitimi alanında sözleşmeli öğretmen olarak atanması için ayrılacak kontenjan, bu atamaya ilişkin alan bazlı kontenjan dağılımı sonrasında belirlenecek ve atama sayısından düşülecektir diyor. Bu takvime göre yapılacak atama işleminde 2021 KPSS puanı ile başvuru alınacaktır. Evet, sevgili gençler, inşallah hayırlısı olur. Sizleri de aramızda kısa sürede görmek istiyoruz. Gerçekten öğrencilerimiz bekliyor. Hayırlısı olur inşallah. Herkesin hakkında hayırlısını diliyorum. Yeni eğitim öğretim yılında 2022-2023 eğitim öğretim yılında sizleri de aramızda görmekten mutlu olacağız. Başarılar diliyorum hepiniz için, herkes için, ülkemiz için hayırlı olsun inşallah. Allah'a ısmarladık.